Yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Alius. Şu an saat gece 1 ve yeni set geldi. Yeni seti birlikte inceleyeceğiz. Şimdi setin adı One Tap'ten ORA. Şimdi girdiğimiz zaman uğurlukla karşılıyor bizi. One Tap'ten Ora'nın uğuru. Şöyle gergedan bir uğurluk. Onun dışında kartlığımız mevcut içerisinde. Şöyle bir spreyimiz, bir megafonumuz. Şöyle bir vandal mevcut. Vandalın renk seçenekleri yok sadece. Hani tek renk alacak şekilde. Setin güzel yanlarından bir tanesi bu arada uzun süre sonra gelen Vandal ve Phantom'ın olduğu bir set. Rengi böyle şeydeki gibi, geçenki set gibi değişiyor. Adını unuttum setin. Phantom var. Şerif var. OP'miz var. Ve bir tane güzel bıçağımız var. Bu bıçağı çok sevdim ben bu arada. Büyük bıçak ama karambit gibi çevirebiliyor. Bayağı iyi bence. Bunlar mevcut. Setin fiyatı 9900 VP. Değer mi? Bence değer. Alınabilir. Kötü değil. Ben alabilirsem bu seti almaya çalışacağım bu sefer. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. YouTube, Instagram, Kick ve TikTok platformları üzerinden beni takip ederseniz sevinirim. Gelişmeye çalışıyorum çünkü. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.